Bir memlekette kahve varsa, diğer eğlence yerleri varsa o memleket amel etmiyor demektir. Mevla'nın huzuruna gelmek istemiyor demektir. Bunun hali ne olur? Böyle bir memleketin hali ne olur? Nereye var? Görünce eyvah edecekler ama dokuzu doğurduktan sonra hiç boyun eğmeyen bir kimse olmayacak. Kolu bükülmeyen bir kimse olmayacak. Mevla'nın karşısında kimse duramaz. Cahil insan öyledir. El cahilü cesur. İşin sonunu bilmediği cesaret eder. Ama işte karşılaştık vakitte, aa ben bunu böyle bilmiyordum. Mesela işte her vakit okurum bu ayeti. Velev tera, sen göreydin. Ey Habibi veya ey gören insan göreydi. İdil mücrimune, zaman günahkarlar, aldırmayanlar, nakisu, nakisu, eğik ruusi, başlarını eğiyorlar. Yüzlerine bakılacak gibi değiller. O kadar kötü yüzleri var. Onun için eğiyorlar kafalarını, yüzümüz görünmesin. Aynı Rabbim, Rabbilerin huzurunda. Ne diye? Rabbena, ey Rabbimiz. Hiç dünyada Rabbena der mi? Dünya. Ersal, ya ey Rabbimiz, gördük. Ve semina, işittik. Fercina, tekrar dünyaya çevir. Namel salih. Amel salih işleyelim. İman edip amel salih. Gece gündüz ibadet edelim. İnna mukinun. Zira iman ve amel salih gerekli olduğunu şüphesiz anladı. İnandı.